Aşağıda üçgen dik prizmanın yan yüzleri gösterilmiştir. Bu prizmanın yerden yüksekliği en az kaç santimetre olabilir? Şimdi baktığımızda hepsinde 12 santim olanlar ortak. O zaman yüksekliğim 12 santimetre diyebiliyorum. Şekli şöyle çizecek olursak. Şöyle 3 eş parçaya ayırdım. Buralar hep 12, 12, 12 bu şekilde ilerleyecek. Birinin kısa kenarı 5, birinin 8, diğerinin tekrardan 5. Ve üçgenim de nasıl olacak? Şu şekilde gelecek. Ben bunu birleştirdiğimde üçgen dik prizmayı elde etmiş olacağım. Benden ne istiyor? Yerden yüksekliği en az kaç santimetre olabilir? En az istediğine göre o zaman nasıl düşüneceğim? Bu prizmayı kapattığımda sanki yatay bir düzeyde, dik bir şekilde değil de yatayda durmuş gibi düşünmem gerekiyor. O zaman şöyle yapıyorum. Gördüğümüz üzere şurası da 5, şurası da 5. Demek ki ikiz kenar bir üçgen var burada. Çünkü neden? Karşılıklı kenarlardan dolayı burası da 5 ve katlandığında şurası şurayla çakışacak. Yani buralar kesiştiği için buraya da 5 kaldı, buraya da 5 kaldı. O zaman şöyle ortadan ikiye böldüm, yüksekliğimi çizdim. Burası tamam 8'di. O zaman ne oldu 2'ye bölünce? 4 4 diye bölündü. Şuradan bir Pisagor teoremi yapıyorum. Benden zaten şuradaki h'ı istiyor. O zaman nasıl buluyorum? H kare artı 4'ün karesi eşittir 5'in karesine. Buradan da h kare artı 16 eşittir 25 diyorum. H kare buradan 9 çıkıyor. H'ımız da en az 3 olabilir diyoruz. Doğru cevap A şıkkı. Aşağıda tüm ayrıt uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı olan üçgen dik prizmanın yan yüzleri gösterilmiştir. Buna göre prizmanın ayrıt uzunluklarının toplamı en az kaç santimetredir? Şimdi öncelikle ortak olan kenarları bulmamız gerekiyor. Hepsinde de 6 ortak. Yani bu bizim yüksekliğimiz. Üçgen dik prizmanın açılımı nasıl oluyordu? Şu şekilde yan yana 3 tane dikdörtgenim var. Şu şekilde de üçgenlerim var. Şimdi yükseklikleri bir yerleştirelim. 6, 6, 6, 6. Şuradaki son kenarla ilk kenar zaten çakışacağı için benim kaç tane yüksekliğim var? 3. Yani 6 çarpı 3'ten elimizde 18 santimetrelik bir ayrıt var. Şimdi diğerlerini yerleştirelim. Eğer ben pembe üçgeni başa alırsam, yani şuraya 8 dersem şurası ile şurası çakışacağından dolayı şuraya da 8 kaldı. Karşılıklı kenarlardan dolayı burası da 8 oldu. Diğerinin büyük kenarına 12 dersem yine burası ve burası çakışacağından dolayı buraya da 12 kaldı. Karşılıklı kenarlardan dolayı burası 12, burası 12 ise şurası da 12 ve burası da tekrardan 8 oldu. Şimdi şuradaki kenarları bilmiyorum. Bunları nasıl bilmem gerekiyor? Üçgen Kenar uzunluklarından ne yapıyorduk? Buradaki ne olacaktı? Eğer ben buraya x dersem 12 eksi 8 küçüktür x, o da küçüktür 12 artı 8 aralığında olmak zorundaydı. Yani x'im benim 4 ile 20 aralığında olmak zorunda. Bizden ayrıt uzunlukların toplamının en az olması isteniyor. O zaman ben x'e en küçük değeri verebilirim. 4 dahil olmadığı için en küçük ne verebilirim? 5. Yani burası 5 olduysa burası da karşılıklı kenarlardan dolayı 5 oldu. O zaman artık elimde ne var? 5 artı 8 artı 12 var. Eşittir diyorum. Buradan 25 geldi. Bir de şuradaki üçgenim için var. Yani bir 25 de buradan var. Artı 25 diyorum. Buradan da ne geldi? 50. Bir 18'de yükseklikleri bulmuştuk. O zaman 50 artı 18'den ne gelir? 68. Doğru cevap D şıkkı. Aşağıda verilen dikdörtgen biçimindeki kumaş ile kare dik prizma biçimindeki kutunun yan yüzeyi tamamen sarılabiliyor. Buna göre bu kare dik prizmanın ayrıt uzunluklarının toplamı en az kaç santimetredir? Şimdi öncelikle kare dik prizmanın toplamda 12 tane ayrıtı bulunmakta. Bizden en azı istiyor. En azı istediğine göre o zaman benim buradaki en uzun parçayı 4'e bölmem gerekiyor. Ki açınımı görelim. Şimdi şu şekilde böldük. Karenin bir tanesi burada oldu, bir tanesi de burada oldu. Bu kare dik prizmanın açılımıdır. 48'i 4'e bölersem buralar 12, 12, 12 bu şekilde ilerledi. Ve kapatıldığında 4 tane buradan, çünkü buralar çakışıyor. Çakışan yerleri şu şekilde gösterelim. Şuralar çakıştı. Aynı şekilde burayla da burası ve burasıyla da burası. Yani 4 sağdan 4 soldan dersek 8 çarpı 12 geldi. Artı diyorum. Bir de elimizde 40 santimetrelik var. Bu da 2 tane alttan 2 tane üstten olan kısmı veriyor. Yani 4 çarpı 40 diyorum. 8 ile 12'yi çarparsam 96 geldi. Artı diyorum. 40 ile 4'ü çarparsam da 160 geldi. İkisinin toplamı da 256 yaptı. Doğru cevap A şıkkı. Ayrıt uzunlukların toplamı 12 desimetre olan küp aşağıda gösterilmiştir. Buna göre A ile B köşeleri arasındaki uzaklığın santimetre cinsinden en yakın olduğu doğal sayı kaçtır? Şimdi öncelikle toplam ayrıt uzunluğumuzu bize 12 desimetre olarak vermiş. Küpün kaç tane ayrıtı vardır? 4 üstte, 4 altta, 4 tane de yanlarda olacak şekilde 12 tane. O zaman diyorum ki benim bir kenarım 1 desimetre. Bizden santimetre türünü istediği için bunu santimetre çevirmemiz lazım. 1 desimetre de 10 santimetre eşittir. O zaman artık ben her bir kenarıma 10 10 yazabilirim. Şimdi o zaman Şöyle bir çizgi çizelim. Buradaki uzunluktan da şurayı elde edeceğiz. 10 10'sa buradaki kenar şöyle bir dik üçgen oluşturuyor. Küpten dolayı diklik yokmuş gibi görünse de aslında her bir kenar dik olduğu için şurası 10, şurası 10 oldu. Yani buraya da A sayısı diyecek olursam ikizkenar üçgen kuralından 10 10 ise kök 2 katı olan 10 kök 2'dir benim A sayım. Burayı artık 10 kök 2 olarak bulduk. Şimdi şu şekilde çizelim. Şurası tabanım olsun. Burası tekrardan 10'du. O zaman artık burada da nasıl bir üçgen oluşacak? Bir kenarım 10, diğer kenarım 10 kök 2. AB'ye de x diyecek olursam bir Pisagor yapmam gerekiyor. Ne yapıyordum? 10 kök 2'nin karesi artı 10'un karesi eşittir x kareye. Buradan da 200 artı 100'den 300 geldi. Yani benim x'im artık ne oldu? Kök 300. Bizden ne istiyor? En yakın olduğu doğal sayıyı. Şöyle baktığımızda kök 300 ne hangi iki sayı arasındadır diye bakıyorum. Kök 289 ile kök 324 arasındadır. Kök 289 dışarı 17 olarak çıkar. Kök 324 ise dışarı 18 olarak çıkar. Peki kök 300 hangisine daha yakın diye bakıyorum. Aradaki fark hangisinde daha az diye bakıyorum. Kök 289 yani 17'de. Doğru cevap B şıkkı olur. Yukarıdaki birim küplerden oluşturulan yapıya en az kaç tane daha birim küp yerleştirilirse dikdörtgenler prizması şekli elde edilir. Yani bizden bu şeklin tamamlanmasını istiyor. Şimdi öncelikle şuradan bir ilerlersem. Üstten 2 tane olacakmış. O zaman buradan da 2 buradan 2 buradan gelecek. Şurayı doldurmuş olacağım. 2 artı 2'yi yazdım. Artı diyorum. Bir tane şunun üstüne gelecek. Ve kaç sıra halinde var? 3 sıra halinde var. O zaman ne gelecek? 2 sıra şu şekilde, bir de şuraya yine artı 2 artı 2 diyorum. Buradan da toplamımız ne geliyor? 9. Doğru cevap C şıkkı. Aşağıdaki şekil 3 eş yeşil ve 2 eş mavi küpten oluşturulmuştur. Yeşil küplerin bir ayrıtının uzunluğu 5 santimetredir. Mavi küplerin bir ayrıtının uzunluğu 4 santimetredir. Yukarıda verilenlere göre TB kaç santimetredir? Şimdi öncelikle bizden istenilen kısmı şu şekilde çizecek olursak. Şekli önden gördüğümüzü farz ediyoruz. O zaman ne oldu? Şurada bir 5 santimetrelik kısmım var. Yani şurada şöyle bir üçgen oluşacak. Bir dik üçgenlik var burada.
Burada bir 5 santimlik, şurada da bir 4 santimlik yer var. O zaman benim aradaki kısmım ne gelir? Şurada da o zaman 5 eksi 4'ten bir 1 santimlik kısmım boş kaldı. O zaman yüksekliğim ne geldi? 5 artı 1'den 6 geldi. Peki yatayda ne kadarlık kısım var? Bir kenarı 5 olduğuna göre o zaman burası da 5 oldu. Bizden de x'i yani TB'yi istiyor. O zaman Pisagor bağıntısından bulabiliriz. 5'in karesi artı 6'nın karesi eşittir x kare diyorum. 25 artı 36 eşittir x kare gelir. Buradan 61 eşittir x kare. Kök 61 ise x gelir. Bizden de zaten bunu istiyordu. Doğru cevap D şıkkı.